Senaryosunu yazmıyorsun Kurtlar Vadisi'nin.
Hayır, biz ya biz e, ben Cüneyt Aysan, Raci Şaşmaz ve Zübeyir Şaşmaz Pana Film ortaklığından ben, Raci Şaşmaz ve Cüneyt Aysan da Kurtlar Vadisi dizisinin senaristliğinden ayrıldık. Ekim itibariyle dizinin sorumluluğu, Ocak itibariyle de şirketin sorumluluğu e, Necati Bey ve Mehmet Can Polat'ta. Dolayısıyla biz kendimize yeni bir rota, yeni bir hayat çizdik.
Yeni bir oluşumun içinde misiniz? Ne yapıyorsunuz?
E, tam tam olarak öyle değil yani Cüneyt Bey'le, Cüneyt Aysan'la ben ticari faaliyetlerden çekilip daha çok proje üretmek, e, hem sinema hem televizyon için proje üretmek üzere çekildik ticari faaliyetlerden.
Ne yapacaksınız?
Raci Bey, Raci Şaşmaz Pana Holding'in tek başına sahibi, medya, turizm e, ve inşaat sektöründe faaliyet gösteriyor şirketleri. E, ama o da yine hem maddi manevi bizim yanımızda ve projelerimizin yanında, hem de neticede meslektaşımız senaristlik saikine sahip e, ve hobimiz bir taraftan mesleğimiz olduğu gibi de hobimiz, onu cezbeden ya da onun yapmak istediği, hayata geçirmek istediği bir projede var olacak. E, Zübeyir Şaşmaz'ın da kendi şirketi var, Z S Production, Z S Yapım. O kendi hem yönetmenlik faaliyetini hem yapımcılık faaliyetini orada sürmüş ol- olacak. Yani birdik bin olduk diyelim.
İyi, çok güzel. Çok eski arkadaşsınız zaten.
E biz tabii ki biz Raci Bey'le üniversite arkadaşıyız.
Üniversiteden beri arkadaşsınız.
E diğerleriyle de kardeş ki kardeşten kardeşten öteyiz.
Ötesiniz. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu ayrılık biraz aile, aile içerisinde bir ayrılık. E, tabii
Nedenini sorabilir miyim? Açıklıyor musunuz nedenini yoksa?
ya aile aile içi geçimsizlik diyelim. Bu kendi yani çok kendi aile içi meselelerimizi yirmi sene geçinip on sene iş yapıp e, bu normal oylumcum yani biz abi kardeşlik başardık, ortaklığı beceremedik diyeyim.
Olabilir. Peki on sene geçinip de onun olabilir.
E, bu da çok normal. E, bir ömürde abi kardeş kalabilmek için ortaklığı ayırdık.
Tabii. İşte erkeklerde böyle bir şey var. Kadınlar bunu beceremiyor.
Yine hemen bir hem cinslerinize mi yani <laughs> hanımefendi Dünya Kadınlar Günü dediniz, hemen hem cinslerinize mi yüklendiniz yani?
Ama değişsin diye kadınlar, biliyorsun sen de senaristsin, kadınları çözmüşsündür diye kadının bin tane tilki dolaşır.
Ben katılmıyorum yani kadınların hiç bu seksist yaklaşımları protesto ediyorum.
Sen aa, aa.
Üstelik bir kadının ağzına asla yakıştırmıyorum. Kadınların kurduğu müesseseler en az altmış yetmiş yıl sürer.
Mesela ortaklık, bir tane bana iyi ortaklık söyle.
Ne demek mesela yani? Aileden büyük ortaklık var mı? Yani illa her şey ticaret mi yani dünya hani ben katılmıyorum.
Ha, ortama. Ticarette gitmiyor çünkü. Mesela bak e, bir grup düşün. Erkek grupları senelerce devam ediyor. Bir kadın grubu başlıyor, pat diye bitiyor.
Hanımefendi bir milyon erkek grubunun kurduğu şirket varsa bunun dokuz yüz doksan dokuzu batıyor, biri ayakta kalıyor. Kadınların zaten fırsat eşitliği yok.
Yani bir milyon kurum kurma şansları yok ki, bu daha daha test edemeyeceğiz yani.
Öyle mi beyefendi? Ne diyorsunuz beyefendi?
elli yıl sonra bunu analiz edebiliriz yani.
O zaman elli yıl sonra ben bu programı yaparken tekrar beklerim seni.
Hay hay konuşurum. Kadın kadının kurdu anlayışının yıkılması lazım bence.
Onun yıkılması için bayağı bir daha zaman var.
Var da sizden mi başlasak buna?
Benden başlayabilmek için tecrübelerimin olması gerekiyor. Tecrübelerim daha kadın kadının kurduduru yıkacak boyutta değil.
Peki yani peki ben gördünüz, ben hanımefendileri savundum.
Farkındayım.
Ee, hiç fikrinize de katılmıyorum yani.
Farkındayım. Şimdi herkes, herkes alkışlıyor.
Hiç alkış için de hayır, inandığım için.
Yaşasın.
Ben hiç inanmadığım ya da aksini inanmadığım hiçbir şey söyleyip söyleyebilme yetisine sahip değilim.
Peki inanmadığın bir şeyi yaz, yazabilme yetisine sahip misin?
Tabii ki o benim mesleğim yani hiç inanmadığım yani bir uzay filmi de yazabilirim.
Ha.
O, o benim mesleğim, hobim. O ayrı. Orada hayal dünyasına giriyor. Ama burada ben bir ayakkabı tamircisi ya da senarist olarak oturmuyorum. Kendi kimliğimle oturuyorum. Burada inanmadığım hiçbir şey söyleyemem ama inanmadığım her şeyi de yazabilirim. Çünkü o benim mesleğim. İstersem olmayan bir dünyayı bile kurgulayabilirim.
Sen